Review Broow kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Splatoon 2'nin sektör 3'ünün 4. <laughs> bölümündeyiz. Diyemedim ya. Evet, şimdi en son birkaç bölüm geçtik. İşte 3 tane bölüm geçtik. 3 tane bölüm kaldı. <clears throat> Bir tanesinin önündeyim şu anda. Açıyorum, hop açtım. Neymiş? Parking Garage Drive to the Finish. İyi, tamam, hadi burada yapalım. Şimdi bunları yaptıktan sonra bugün hani bir sektör 3'ü bitireceğim. Boss'u da keseceğim. 2 video olarak yapmayı planlıyorum. Bu hafta Splatoon'u bitirmem lazım. Bu hafta Bayonetta gelmeyebilir. Tam emin değilim. Çünkü bu hafta Hell's Blade oyunu çıkıyor PlayStation 4'e. Oyun aynı zamanda da Türkçe olacağı için merak ediyorum. Yani oyun altyazılı olacak. Türkçe altyazılı olacak ve fiyatı da çok uygun biliyorsunuz. Ve Ninja Theory firmasının oyunu, çok sevdiğimiz oyunları yapıyor bu firma. O yüzden merakla bekliyorum. Şimdi neymiş bu? Bölümde sniper verdiler. Allah'ım vermeyin bana şu sniper'ı. Beceremiyorum ya. Beceriksizim abi. Rezil oluyorum. Bildiğin rezil oluyorum. Neyse. Evet abi, bu hafta Splatfest vardı. Ben Ketchup'ı seçmiştim. Ketchup yenildi abi. <laughs> Yani ve çok garip bir şey oldu. İlk Splatoon'da hiçbir zaman başıma gelmeyen çok acayip bir şey oldu. Ketchup'larla oynadım abi yani. Herhalde ketchup'lar daha çoktu. Mayonezle eşleşemedim herhalde mayonez takımıyla, bilmiyorum. Çok ilginç bir şekilde ketçapla oynadım falan yani, böyle ketçap ketçapa karşı falan oynadım. Çok farklıydı yani, değişikti. Saçmaydı bence. Buradan mı gideceğiz? Nasıl gideceğiz ya? Dur. Ne istiyorsunuz? Bu bölümde ne yapacakmışız bilmiyorum. Dur bakalım. Şuradan gideriz herhalde. Allah Allah, ne oluyor lan? Nasıl, nereden geçeceğim? Dur. Tamam. Şöyle bir etrafı inceleyeyim de sonra karar vereyim. Evet ama anladığım kadarıyla şuradan gidiliyor. Kutuyu kıralım. Ha. Tamam. Hop gittik. Ne anlatıyorsun sen ya? Dur. Hiç dinlemiyorum ya gerçi. Ben bu Sheldon'ın dediklerini hiç dinlemiyorum. Burada tabii aşağı uçarsak. Ha dur. Ne var orada? Hop. Tamam, bunu aldık. Oo, da, da, da. Tamam. Tamam, safe location bulduk. Tamam, biliyoruz, sağ ol. Tamam dur. Hop. Şunları şöyle vurabiliyoruz galiba. Neyse, vurmadan zıplayarak alayım. Şunu da alayım. Arabanın üzerine atlayıp aldım. Hop. Bu arada bir dakika bir dakika bir dakika.
Bu ne abi? Aşağısı ne güzelmiş ya. Bu arada bu oyun gelecekte geçiyor diye biliyorum. Post apokaliptik biliyorum <laughs> diye biliyorum bu oyunu, bilmiyorum hani. Post apokaliptik oyunlar böyle olmaz. Herkes bilir. Ama bu oyun böyle. Yani çok emin değilim de öyle bir şey duymuştum. Hatta siz de bununla ilgili bir şey biliyorsanız yazabilirsiniz. Ben de biraz araştırırım ama yani böyle bir tane Facebook'ta bir tane oyun grubu sayfasında görmüştüm hani. Post apokaliptik işte Nintendo'nun işte post apokaliptiği işte şeyin post apokaliptiği falan Fallout bilmem ne diye böyle videosu vardı. Oh, ölüyorduk az kalsın ya, neyse. Şuraya gireyim de biraz şeyin geri gelsin. Armor'ım, armor'ım. Neyse, hop. Oh. Tamam. Vuramadım. Çok çok şeyim, noob'um ya. Şeyleri vuramadım, kötü oldu. Dur. Bu ne lan? Aa, o kızlardan var. Ölüyoruz. Öldüm. Öldüm. Neyse, bu sefer bak şu balonları patlatma şansım olur en azından. Tamam. Şimdi şunu charge'layayım ben. Nerede o salak? Of, çok zor oldu ya. Ne kadar zor oluyor. Öldüremiyorum abicim. Gıcık oldum ya. Şu şeyleri alayım da. Update ederiz silahımızı. Ya bildiğin acemilik olayları çekiyorum ya şu sniper oynarken. Ha, onu almam lazım. Hoppa, tamam. Ay. Yani bu arada yani böyle mayonezler, hani ben diyordum ki en çok büyük çoğunluk ketçapı seçti, işte yeneceğiz falan, şudur budur. Abi dün öyle maçlara girdim ki yani mahvoldum ya, mahvoldum yani, herifler mayonez yemiş kadar oldum yani. Böyle bozuk mayonez yemiş kadar oldum ya. Öyle <laughs> yendiler ki, öyle pis dövdüler ki, patakladılar ki. Yani çok fenaydı. Bu arada mikrofona çarptım. Hoppa. Evet. Arkadan yaklaştık sinsice, kusura bakma. Oha. Ne var orada ya? Patla. Abi çok fena bir şey var orada. Dur bakalım, dur. İfadesini alalım.
Lan! Vuramadım. Dur o beni... Abi bunlar niye ölmüyorlar ya? Heh. Şuraya bir atlayayım da. Ne bakayım sen? Ben şunu öldüreceğim lan, bu ne böyle? Bak çok sinir oldum. Yetişmiyor mu ya? Ben mi yetiştiremiyorum? Çok büyük risk altındayım şu anda. Evet. Geber. Lanet pislik. Abicim. Dur. Şu anda çok sinirliyim. Dur. Abicim çok gıcık oldum ya. Niye vuramıyorum ben onu? O her türlü bana vurabiliyor yalnız. Ha çok kızdım. Çok kızgınım. Herife bak lan. Her yerden beni vuruyor. Ben amcayı vuramıyorum yalnız. Çok pis olacak. Birazdan geri oraya doğru geliyorum. Anlaşılan o. Dur bir dakika. Neyse lan dur. Oh öldü. Oh, orada anahtar var. Orada lan. Onu aldık. Şimdi şunu açıyoruz. Hop. Ve uçuyoruz. Ulan adam oraya oturmuş. Tilt etti ya. Nasıl sinir oldum. Yani nasıl. Çok. Tamam bir dakika. Nereden gidiyoruz? Şu şey mi? SpongeBob gibi olan şeylerden mi? Değil. Şunu vursak bir şey mi oluyor?
Aa, o ne? Sakız. Ha, bilet. Aa, o nasıl bilet diyorum? O defter sayfası var ya ondan. Onu almanın yöntemi olmalı. Onu almak zorundayım. Nereden alacağız ya? Ya neyse dur. Çözeceğiz, çözeceğiz. Ha, hala vuramadım. Of. Sinir oldum. Right. Burası açıldı ama burası buradan nasıl gideceğiz? Öyle bir şey deneyeceğim, dur. Buradan bir olay var ama anahtar lazım. Neyse bulacağız onu, dur. Bunu bulacağız. Bölüm uzun sürecek gibi ya sanki. Checkpoint'imizi aldık. Şunu alalım. Aha. Ölüyorum. Dur dur. Kaçmam lazım. Öldüm. Aa, kaç. Tamam dur. Tamam, bunu patlattık. Patlattık. İskeyi de patlattık. Burası safe mi? Adamlar surprise motherfucker deyip geliyorlar ya. Bir dakika, aşağıya açıldı lan orası. Ne yapayım ben aşağı gidip? Ha, aşağı açılmamış. Yukarı. Zıplayacağız şuradan. Hoppa, tamam.
Tamam. Special'ım var, bilmem ne var da o şey ne oldu? Lan yaralan... Ha, şey aldım. Dur bakalım. Oha. Of. Gerçekten kızdım. Bu ne lan? O ne ya abi, o ne? Çok kötü durumdayım. Ölürsem bölüm başından başlayacağım. Çok dikkatli olmam lazım ya. Ha, Rainmaker geldi, tamamdır. Atlayıp kaçıyorum ya bildiğin. Ve şu anda atlayıp kaçtım yani, bildiğin atlayıp kaçtım. Çok zor. Bilmem. Bir de bu çıktı ya. Ultra noob bir şekilde oynanınca böyle oluyor işte. Evet. Hala boya atıyorlar ya. Gelme ihtimaline karşı boya atıyorlar abi. Oha yalnız. Benim oraya gitmem imkansız gibi bir şey artık şu anda. Şu yaptıklarını görüyor musunuz <laughs> adamların? Neredesiniz, gelin. Lan bombam aşağı gitti. Ben gidemiyorum oraya tırsmaktan. Dur dur, halledeceğiz. Sakin olursam halledeceğiz. Oha.
Oh, birisini hakladım. Birisini hakladım, meşleyerek hakladım birisini. Kaç tane varmış? Tamam, bir tane şey gitti. Öl ya, öl. Ah. Oh, bitti. Ya inanmıyorum ya. Çok yani dikkatli oynamak lazım. Hızlı hızlı salak salak oynadım. Oh. Aynen bu şekilde oynadık. Devam edelim. Anahtarı alabileceğiz artık. Şuraya çıkalım hemen. Şunu alalım da önce bir. Anahtar burada değilmiş ki lan. Evet, anahtar aldığımıza göre şuradan atlayalım. Hoppa. Burayı açtık. Lan. Öf, neyse onu almayacağım. Alamadım ya. Noob gibi alamadım. Oh. Oynadım belki de en zor bölümdü arkadaşlar ya. Of. Oh, burayı da bitirdik. Şimdi.